Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. ASFAT tarafından inşa edilen açık deniz karakol gemilerine HİSAR O hava savunma füzeleri entegre edilecek. I D E F yirmi bir'de silah ve sensör yükleriyle görücüye çıkan ASFAT A D K G, gemi savar füzelerin arkasında iki çarpı dört Hisar lançeri ile sergilenmişti. HİSAR O füzelerinin sağlayacağı orta irtifa kabiliyetleri sayesinde hizmete alınan A D K G'ler mevcut korvetlere kıyasla daha geniş bir alanda hava savunma harbi icra edebilecek. Yerli hava savunma füzelerinin deniz platformlarında kullanımı konusunda bir kilometre taşı olarak da ele alınabilecek entegrasyon, Hisar hava savunma füzelerini kullanması planlanan istif sınıfı fırkateynler için de deneyim kazanılmasını sağlayacaktır. ASFAT Anonim Şirketi Deniz Programları Direktörü Emre Koray Gençsoy LinkedIn hesabından yaptığı açıklamada Açık Deniz Karakol Gemisi projesinde gemide kullanılacak pervanelerin kavitasyon, hidrodinamik basınç ve sualtı gürültü testlerinin tamamlandığını duyurmuştu. Açık Deniz Karakol Gemisi projesinde önemli bir adım. İTÜ Gemi İnşaatı ve Deniz Bilimleri Fakültesi Kavitasyon Tüneli Laboratuvarında, pervanelerin kavitasyon, hidrodinamik basınç ölçümleri ve sualtı gürültü testleri başarıyla tamamlandı. Bu testler ilk defa ülkemizde yapılıyor. İleride yapılacak pervaneler için önemli bir adım ASFAT İTÜ Kat işbirliği ile atılmış oldu. Hali hazırda D Z K K için inşasına başlanan ilk A D K G T C G Akhisar'ın Koselot tipi tahrik sistemi için için dört adet dizel motor, jeneratörler ve ve elektrik motorları İstanbul Tersanesi'ne getirilerek ASFAT Anonim Şirketi'ne teslim edilmişti. ASFAT tarafından on beşinci Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı I D E F yirmi bir, D E T Açık Deniz Karakol Gemisi'nin tasarımı ek silahlı konfigürasyonuyla sergilenmişti. Fuarda sergilenen ek silahlı konfigürasyon, bir çarpı yetmiş altı milimetre baş topu, bir X Aselsan Gökdeniz Yakın Hava Savunma Sistemi, sekiz X Hisar Hava Savunma Füzeleri, sekiz X Gemisavar Füze, dört X Roketsan UMTAS, iki X Roketsan D S H Roketi Fırlatma Sistemi, iki X Aselsan STAM, Y A K A M O S Karina'ya Monteli Sonar Sistemi, Aselsan M A R D Arama Radarı, Torpido Karşı Tedbir Sistemi, L P I Radar, Atış Kontrol Radarı, Elektrooptik Sensör, silah ve sensör yüklerini içeriyordu. Gemi barış zamanında hafif bir silah yükü ile görev icra ederken çatışma zamanı ihtiyaç duyulduğu takdirde hızlı bir şekilde gerekli sensör ve silah yükleri ile teçhiz edilebilecek.